Herkese merhaba arkadaşlar. A yüz bir marketlerine gelebilecek gıda ve temizlik ürünlerindeki indirimlere birlikte bakalım. Ovadan Osmancık pirinç iki buçuk kilogramlık pakette yirmi kırk beş, Cumhuriyet Dana Kangal Sucuk üç yüz elli gramlık pakette yirmi beş buçuk lira fiyatı. Nimet Muhallebilik Kadayıf iki yüz gramlık pakette üç yetmiş beş, Ülker Çikolatalı Gofret sütlü ve bitter iki farklı çeşidi var. Fiyatı bir lira. Nescafe Gold yüz gramlık ekonomik paket on yedi doksan beş. Yörükoğlu bir kilogramlık tereyağı kırk sekiz doksan beş. Yeğenler markasından iki kilogramlık buğday unu yedi yirmi beş. Yörükoğlu bir kilogramlık beyaz peynir yirmi beş lira yirmi beş kuruş. Sütaş iki buçuk litrelik ayran dokuz kırk beş. Koska kakaolu helva dört yüz gramlık kasede on dört doksan beş. beş yüz gramlık paket pancar beş doksan beş. Banvit Piliç Ciğer kilogram fiyatı on bir kırk beş. Ürün markaları bölgelere göre farklılık gösterebilir arkadaşlar. Yayla bir kilogramlık baldo pirinç on dört doksan beş. Banvit bir kilogramlık dondurulmuş piliç baget on iki doksan beş. Knorr acı biber sosu dokuz doksan beş. Şokoley kakaolu fındık kreması bir kilogramlık kasede on altı doksan beş. Ülker dört yüz gramlık tereyağı margarin yedi yirmi beş. Abalı iki litrelik pet şişede ayçiçek yağı on dokuz doksan beş. Ülker Coco Pops çikolatalı mısır gevreği beş yüz seksen gramlık pakette on bir buçuk lira fiyatı. Knorr yüz yirmi gramlık çiğ köfte harcı beş doksan beş. Tukaş markasından yedi yüz gramlık şişede domates rendesi dört lira kırk beş kuruş. Murat Bey sürmeli beyaz peynir dört yüz gramlık kasede on üç buçuk lira. Eti balık kraker yüz altmış gramlık pakette bir lira yetmiş beş kuruş. Knorr altmış gramlık toz karışım patates püresi beş doksan beş fiyatı. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz Sleepy çocuk bezi çeşitleri dört, beş ve altı üç farklı çeşit var. Her biri yetmiş beş lira. A B Baby çocuk bezi çeşitleri altı, beş ve dört numara üç farklı çeşit var. Her biri kırk beş lira. Tat pilavlık şehriyeli bulgur bir kilogramlık pakette dört doksan beş. Torku üç kilogramlık kristal şeker on yedi doksan beş. Yörükoğlu bir litrelik yarım yağlı süt dört yirmi beş. Ülker içim üç kilogramlık kaymaksız yoğurt on beş doksan beş. Çokça iki yüz yirmi gramlık mayonez dört lira yirmi beş kuruş. Doktor Oetker yüz elli gramlık mısır nişastası iki lira kırk beş kuruş. Lipton iki litrelik şeftali aromalı soğuk çay beş kırk beş fiyatı.
Haribo yüz otuz gramlık yumuşak şeker üç doksan beş. Cipso patates cipsi çeşitleri dört farklı çeşit var. yüz on gramlık paketlerde üç buçuk lira fiyatı. Eti Gold Antep fıstıklı karamelize beyaz çikolata altmış gramlık pakette dört doksan beş. Arı markasından iki yüz gramlık sütlü vitaminli pirinç unu iki farklı çeşit var, dört yetmiş beş fiyatı. Yudum bitkisel sıvı yağ beş litrelik tenekede altmış dört doksan beş fiyatı. Hero Baby organik bebek bisküvisi beş yüz gramlık kutuda on üç buçuk lira. Hun dört yüz gramlık kürek helvası yedi doksan beş. Vera Omega üç margarin iki yüz elli gramlık kasede bir doksan beş. Milk'ten beş yüz gramlık tereyağı tuzlu ve tuzsuz iki farklı çeşidi var arkadaşlar. yirmi beş yetmiş beş fiyatı. Lezita ızgara dilimli piliç fileto yüz yirmi gramlık pakette dört yetmiş beş. Otacı saç şekillendirici on dört doksan beş. Elidor şampuan çeşitleri on altı doksan. Dove Hindistan cevizi özlü sıvı sabun beş yüz mililitrelik şişede on dokuz doksan beş fiyatı. Finish bulaşık makinesi parlatıcı iki yüz elli mililitrelik şişede yedi doksan beş. Ipana Pro Sensitive diş macunu yetmiş beş mililitrelik tüpte sekiz doksan beş fiyatı. Duru dörtlü duş sabunu dokuz doksan beş fiyatı. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz Pril Jel bulaşık makinesi deterjanı beş yüz yetmiş mililitrelik şişede on dört doksan beş fiyatı. Parex temizlik kova seti kırk dokuz doksan beş. Bingo sıvı deterjan iki bin yüz kırk beş mililitrelik şişede yirmi altı doksan beş fiyatı. Persil yedi buçuk kilogramlık toz deterjan otuz dokuz doksan. Big Flex üç bıçaklı üçlü tıraş bıçağı yedi doksan beş. Sebze ve meyve reyonuna da bakalım arkadaşlar. Patatesin kilogramı bir lira. Soğanın kilogramı bir lira. Kıvırcığın adet fiyatı bir doksan beş. Avokadonun adet fiyatı dört doksan beş. İthal muzun kilogram fiyatı on üç kırk beş. Kivinin paketi iki buçuk lira. Pırasanın kilogram fiyatı üç kırk beş. Havucun kilogram fiyatı üç kırk beş. Starking elmanın kilogram fiyatı dört doksan beş. Çengelköy salatalığın kilogram fiyatı yedi kırk beş. Patlıcanın kilogram fiyatı dört doksan beş. Kırmızı lahananın kilogram fiyatı iki yirmi beş. Ayvanın kilogram fiyatı dört doksan beş. Rokanın demeti doksan beş kuruş. Ananasın adet fiyatı on bir yetmiş beş. on T L ve üzeri alışverişlerde Indomie beşli noodle çeşitleri üç farklı çeşit var arkadaşlar. sekiz doksan beş fiyatı.
on T L ve üzeri alışverişlerde Familia üç katlı dörtlü kağıt havlu dört doksan beş fiyatı. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. on T L ve üzeri alışverişlerde Finish hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti, pakette elli adet tablet var, yirmi beş doksan beş fiyatı. A yüz bir marketlerine gelebilecek gıda ve temizlik ürünlerindeki indirimleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.